Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Brawl hesabımdayım. Buna aylardır karakter çıkmıyor. Tek aksesuar. Leon oranı çok düşürdüğü için hiç karakter çıkmıyor. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Geçelim, Leonnun görevini yapacağız. 8 maç oyunu kazan. Şurada. Nerede? Bulamıyorum aslında. Hemen başlayalım tek hesaplaşmayla. Evet arkadaşlar. Başlayalım. Artık seslerden dolayı özür dilerim. Hemen başlayalım. Açılsa. Evet. Başladık. Hemen ilk kutuları kıralım, güç almamız lazım. Karşımıza bir şey çekti mi bize hemen keser. Arkadaşlar. Hemen geçelim geçelim. Allah ya, bul çıktı işte. Oldu mu arkadaşlar? 48 canlı. 48 canlı bir bul aldım. Evet. Evet arkadaşlar, bir dakika videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, devam edelim. Hemen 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 hemen. Adamlar nerede ya? Adamları bulamıyoruz. Bu videoda Leonnun görevini tamamlayamayabilirim. Birkaç el atıp bırakabilirim. Ya 8 bizim içimizden geçecek ya. Hayır, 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 hayır. Alamazsın beni. Evet arkadaşlar, ilk üçe girdik. 10 bölükle birinci olacağımızı tahmin ediyorum. Jack'i de alalım. Bu da orada gördük. Alır almaz basacağım. Bastım. Göremezsin beni. Tek attık arkadaşlar. Tek attık. Ve Leon'umuzu 500'ledik. Leonnun görevi var. Onu da unutmadım. Evet. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar bu videom birazcık kısa olacak. Parkta çok ses var. Çekemiyorum. Bir de 2 gündür falan video atmıyorum. O yüzden özür dilerim. Çekecek hep her günde video çekemiyorum. Şöyle Nita'yı keselim biz be.
Evet. Leon'umuzun keşke aksesuar max olsaydı daha iyi oynardık. Hemen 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 şuradaki kutuları önden keselim. Neyse oraya gidip keseceğim, birimi yükümü alır benim. Koş Leon koş koş. Arkadaşlar en sevdiğiniz efsanevi ne yorumlara yazın. Şuradan Beşiktaş 1903 diye biri geldi karşıma. Hayır hayır olacak mı? Olacak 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 olacak. Ama Leon'la beni o kadar kolay alamazsın, bunu belirteyim. Frank'i de alacağım ben. Al Frank sana. Süleyman ne haber kardeş? Seni aldım maalesef. Süleyman. Süleyman öleceksin orada. Arkadaşlar oraya gittiğini fark etmedim bile. Aldım yine de Süleyman'ı arkadaşlar. Şuradan bir de AFK'nini alalım. Boşuna ultimi attım. Neredeler ya? İkinci elimizde de alırsak oluyor. Bu videom 8 dakika falan olacak. Leon'un görevini tamamlayamasak bile. Evet arkadaşlar. Oğlum o adam yok ki. Ya burada bana pusu kurmuş. Neyse. Arkadaşlar bir dakika, önemli bir şey yapmam lazım. Arkadaşlar ücretsiz kutuyu açıyorum, bir şey çıkmadı. Bari aksesuar verseydik. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bu kısa oldu. Çünkü neydi? Video çekecek halde değilim. Yorgunum. Akşam belki çekerim. Görüşmek üzere. Bay bay.